Haftalık Turgutlu Belediyesi Bülteni'nden merhaba. Ben Yeliz Çakmak. Urganlı Düğün Salonu projemizde devam eden çalışmaları Başkanımız Çetin Akın, Başkan Yardımcımız Ahmet Taşkan, Özel Kalem Müdürümüz Ali Nasuhoğlu ile birlikte yerinde inceledi. Ardından Urganlı ve Yeniköy mahallelerimizde vatandaşlarımızla bir araya gelindi. Belediyemiz ve DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası Yedinoğlu Şubesi arasında Ocak ayında imzalanan toplu iş sözleşmesi kapsamında ek protokol imzalandı. Ülke genelinde yaşanan enflasyon artışı ve ekonomik kriz nedeniyle yapılan ek protokole göre kadrolu işçilerin maaşlarına bin beş yüz T L artış uygulandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde Balıkesir'de düzenlenen Milletin Sesi mitingine Başkanımız Akın katıldı. Belediyemiz Eğitim Merkezi yirmi beş Temmuz'da açıklanan L G S yerleştirme sonuçlarının ardından yüzde doksan dokuz yerleştirme oranıyla başarısını ortaya koydu. Sonuçlara göre Turbem'de yoğun bir şekilde sınava hazırlanan öğrencilerden ilk on yedisi Ege bölgesindeki fen liselerine tercih yapabilecek puan almayı başardı. dokuz öğrenci fen liselerine, iki öğrenci ise birçok fen lisesinden yüksek puanla alan Anadolu liselerine yerleşti. Başkanımız Çetin Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen, Cumhuriyet Halk Partisi Kırkağaç İlçe Başkanı Özcan Kaçar ve Cumhuriyet Halk Partisi Soma İlçe Başkanı Levent Elbinsoy ile birlikte Soma'da faaliyet gösteren Soma Ege Linyitleri işletmesinin özelleştirilmesine karşı çıkan madencilerin eylemine destek olmak için Kırkağaç Çam Mesire alanında bir araya geldi. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesinde yaz spor okulları kapsamında düzenlenen basketbol, voleybol ve yüzme kurslarıyla çocuklar eğlenceli bir yaz dönemi geçiriyor. Spor okullarına kayıtlar ise devam ediyor. Kayıtlar Turgutlu Belediyesi Hizmet Binası yedinci katında mesai saatleri içerisinde yapılıyor. Kurslar hakkında sıfır iki yüz otuz altı üç yüz on üç yirmi bir yirmi iki numaralı telefondan detaylı bilgi alınabilir. Başkanımız Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen, Kırkağaç İlçe Başkanı Özcan Kaçar ile birlikte Kırkağaç'ta esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Esnafın sorunları dinlenerek partinin esnafa dair hazırlamış olduğu çözüm yolları sunuldu. Turgutlu Alevi Bektaşi Kültürünü Yaşatma Derneği'nin düzenlemiş olduğu dayanışma yemeğine Başkanımız Çetin Akın katılarak dernek üyeleriyle bir araya geldi.
Başkanımız Çetin Akın, Belediye Spor Başkanımız Fırat Honaz ve yönetim kurulu, teknik ekibi ve oyuncularıyla akşam yemeğinde bir araya geldi. Ortapark Restoran'da düzenlenen organizasyonda Başkanımız Akın yeni sezon öncesinde kadın basketbol takımımıza başarı dileklerini iletti.
E, bu anlamda da ben e, inşallah bu sezonun e, hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepimizin arzu ettiği yerlere gelmesini temenni ediyorum. Kazasız, sakatsız, belasız, fair play çerçevesi içerisinde. Hocam sana da çok iş düşüyor. Bu çocuklarımıza, hocalarım sizlere de çok iş düşüyor. E, hep beraber e, başarıyı ulaşıyoruz.
Turgutlu Spor'un düzenlediği yemeğe Başkanımız Akın eski kulüp başkanları ile birlikte katıldı. Geçmişte Turgutlu Spor'a verilen desteklerden dolayı kulüp başkanlarına teşekkür plaketi takdim edildi. Gerçekleştirilen yol çalışmaları ile kentimizin fiziki ihtiyaçlarına yanıt veren Fen İşleri Müdürlüğümüz iki bin yirmi iki asfalt sezonu faaliyetlerini aralıksız sürdürüyor. Bu çalışmalar kapsamında ekiplerimiz yedinci mıntıka mevkisinde yirmi bin metrekarelik asfalt serim çalışmalarını gün boyu devam etti. Yol sorununu çözmek için var gücüyle çalışan ekiplerimiz Ergenekon Mahallemiz Arif Pektaş Sokak ve yeni yerleşim bölgelerinin asfalt serim çalışmalarını, Kırgız Sokak ve Kısmalı yolunda ise asfalt yama çalışmalarını tamamladı. Özyurt Mahallemiz Kocatepe Sokak'ta yol yenileme çalışmalarına başlandı. İlk etapta eskiyen ve kullanışsız olan yolun kaldırma işlemleri gerçekleştirildi. Yol kaldırma çalışmalarının ardından bordür ve parke taşlarının döşeneceği sokak yeni bir görünüme kavuşmuş olacak. Yol yenileme çalışmaları ile birlikte parke taşı tamiratlarına da bir yandan devam eden ekiplerimiz Hacı İsalar Mahallemiz ile birlikte Kılıç Aslan, Çimen, Oruç Reis, Spor, Son, Dömeke, Baysal ve Karaca sokaklarında parke tamirat çalışmalarını tamamladı. Serin Sokak'ta ise bordür çalışmaları gerçekleştirildi. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.